Değerli basın mensubu arkadaşlarımız, Türkiye Odalar ve Borsalar Birliği olarak Nefes Kredisi adı altında bu zor dönemde geçen esnafımız için yeni bir can suyu projesi başlatılmış bulunmaktadır. Bu konuyla ilgili özel bankalardan Denizbank'la beraber TOBB bünyesinde üst kadememizde bir protokol imzalandı. Bu kapsamda Sayın Denizbank Ereğli Şube Müdürümüzle beraber size bu krediyle ilgili açıklamalarda bulunmak üzere şu anda burada toplanmış bulunuyoruz. Nefes kredimiz Konya Ereğli Ticaret ve Sanayi Odası olarak cirosu 3 milyon liraya kadar olan küçük esnafımıza kullandırılması amaçlanmış olup kredi limiti ile ilgili ne kadar olacağıyla ilgili şu an için bir miktar söyleyemiyoruz. Bu 25 bin de olabilir, 50 bin de olabilir. Bununla ilgili ayrılan bütçeyle ilgili bir çalışma yapacağız. Şeyle ilgili ben kısaca bir bilgi vermek isterim. Faizi bu kredinin yıllık %7,5, süresi 20 aya kadar olacak. 2020'nin sonuna kadar sayın üyelerimiz hiçbir ödeme yapmayacak. Cirosu daha önce söylemiştim, 3 milyon liraya kadar olacak. 7,5 faizin üzerine müdürüm de birazdan bahsedecektir. Hiçbir komisyon yok. Sadece bir KGF masraflarının olduğu binde 3 galiba değil mi müdürüm?
Binde 3.
Binde 3 oranında bir komisyon alınacak. Bununla ilgili sayın oda üyelerimizin odamız 9-4 arası faaliyettedir. Bu süreçte esnek çalışma saatimizde kaldırmış bulunmaktayız. Odamıza gelip gerekli bilgileri almalarında hiçbir sakınca yok. Daha sonra da bizden alacakları nefes kredisiyle ilgilidir yazısıyla beraber Denizbank şubemize başvurup kredi çalışmalarını oradan takip edebilirler. Bu kredi kapsamı 2 ay sürecek. İlk başta Denizbank'la başladı. Sadece özel bankalar olarak. Daha sonra diğer bankalar bu işe katılır katılmaz orasıyla ilgili şu an için net bir bilgimiz yok. Ama benim oda üyesi esnaf arkadaşlarıma tavsiyem ilk başta başvurmaları daha doğru olur. Yarın ne olur ne biter orayla ilgili bir şeyde bulunmak zor. Sayın Müdürüm, siz de isterseniz şeyle ilgili bir takım açıklamalar yaparsanız. Sayın Müdürüm.
Teşekkürler başkanım. Merhaba sayın basın mensupları. Denizbank koronavirüsle mücadele kapsamında Cumhurbaşkanlığımızın da açıkladığı ve Hazine Bakanlığımızın yürüttüğü bu ekonomik istikrar kalkanı projesinde biz de bir nefes olmak için Denizbank olarak elimizi taşın altına koyduk. Özel bankalar arasında tek olarak katıldığımız TOBB Nefes projesinde Başkanımın da az önce bahsettiği gibi tamamen 2020'de ödemesiz olacak, %7,5 faiz olacak ve bir yıl ödemesiyle 2021'de ödemeye başlayacakları bir kredi hazırladık. Bu tabii ki başkanım da ifade ettiği gibi 3 milyon ciroya kadar olan küçük esnafımıza özellikle bu geçtiğimiz pandemi döneminde en çok zorlanan, özellikle lokantalar, kıraathaneler ve bu tarz benzeri yerlerde çalıştırmak zorunda oldukları işçilere kaynak aktaramayan, gerçekten işini idame ettiremeyen kişilere destek olmak amacıyla çıkan bir paket bu. Bununla ilgili biz Denizbank olarak mesai saatlerimizi az önce başkanımın da ifade ettiği gibi esnek çalışma saatinden normal çalışma saatine çektik ve 9-18 17 arası tüm müşterilerimize hizmet vereceğiz. Teşekkürler.